Kardeşlerim, bu görmüş olduğunuz Deagle Printstream'i sizlere hediye ediyorum. Katılmak için ne yapıyorsun? Videoyu beğeniyorsun, kanala abone oluyorsun ve de bu hediyeyi gördüğün videoların altına video ile ilgili yorum yapıyorsun. Her yaptığınız yorum şansınızı arttıracak. Hadi bol şans, iyi seyirler. Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Feinzy. Kardeşlerim, bugün ne yapacağız? CS kasaları açacağız. 200 %20 ile birlikte 240'ımız var. Öncesinde kasama saçmayın bu arada, tavsiyem. Kardeşlerim şöyle bir tane hediyemiz de açıklandı. Bir tane de açıklanmış olabilir, emin değilim. 16 tane şu an hediye var. Buradan fero1 yazıp kontrol edebilirsin. İşte bak mantıkta şurada yazıyor. Fero1'le yatırım yapınca otomatik katılıyorsun. Kazanınca şak diye karşına çıkıyor. Şak diye karşına çıkmazsa bir sonraki yatırımda şansın 2x, 3x. Mesela bunun için 3 gerekiyor, anladın mı? Buralara okursan zaten çok güzel bir şekilde anlarsın. Öncesinde yazın okuyun. Ne gerekiyor, ne şey yapıyor. Ona göre kazanacağını görürsün. Sonra bir bakmışsın yatırdığın diyelim 3. Şak diye karşına çıktı bir tane bıçak. Allah bereket versin kanka. 3'ten bedava bıçak kazandın. Öyle bu bıçaklar da iyi ha. Gördünüz zaten. Neyse 240 var. 240'a ne yapılabilir? Ne yapıyorsun? Bilmiyorum. Bir tane şuradan Joker deneyeceğim. <clears throat> Kanka bir kere şuradan bıçak çektik. Hala tadı damağımda. İstiyorum. Bir de tekte veriyormuş. Allah belanı versin. Senin bir de bait diyorsun ya. Mecbur bir tane daha deneyeceğim. Niye? Çünkü baitledi. Lütfen. Durmuyor ki. Onun için royal lazım. Son kez. Lütfen lan. Lütfen bu bıçak. Royal at. Lütfen royal at. Lütfen artık yeter ananı sikim. Ha tamam. Burada durmayacak sandım. Tamam şimdi royal at. Siktir git. Kasayı yapanı sikiyorum. Şimdi 130. <laughs> Başlangıç 130. <laughs> Ananı sikim kafayı yersin ya. Ben malım amına koyayım. Kafasızlık var bende. <clears throat> Şimdi bu duel kasasında kanka iki tane bayonet. Uf, bu çok zor. Kasadan çık. Bir tane daha attım çıktım. Bu kasa çok zor. Şuna bak. Dehşet zor amına koyayım. Ne yapıyorsun birader sen? Sanki dünyaları veriyor amına siktiğimine bak. Ananı sikeyim midem de kalktı. Gigabula. Gigabula'yı seviyorum genelde de. Bu da zor. Ama çektik mi çektik. Şunu çekmiştik. Tabii şu an fiyatı nanay. <laughs> Şu an fiyatı zırt amına koyayım. Nomadların fiyatı öldüğü için göt skilli. Nomadlar bayağı öldü. Diğerlerine göre çok ekstra. Mesela %40, %30 düşen bıçaklar var. Nomadlar %70 falan. Nomadın amını siktiler.
Sebebini tam olarak hala bilmiyorum. Şu Paracord'da Survival'ı ben hiç Aa, Royal gelmiş lan. <clears throat> Biz konuşurken bir de Nomad geliyormuş. Allah belanı versin. Ben bunu unuttum bu kasanın içinde. Hep unutuyorum. Kanka kasayla fiyatı aynı, Royal koymuşlar. Sadece arada bir sent var. Ama aynı sayılır. Bak bu ondan daha yüksek. <laughs> Görüyor musun amına koyayım? Mantığa bak. Ya kasanın fiyatını hala düzeltmemişler. Yapacak bir şeyimiz yok. Ya buna sonradan Royal getirdiler ya. Hiç getirmelerine gerek yoktu. Royal'siz çok güzeldi. Buradan Jade de almıştık. Ya bu Gigabul'a arada sırada bize güzellik yapıyordu. Bugün o gününde değilmiş. Royal'den sonra çok güzellik yapmadı ya. Ne yapsak, bıçak mı denesek? Bunu tekte vurmak lazım. Bak tekte vursan çok güzel. Cidden çok güzel. Mesela geldim böyle şak diye açtım, bıçak geldi. Müthiş amına koyayım. Oğlum bu getiri yarram bana ne mesaj atıyor? Ben getiriden bir şey söylemiyorum ki. Ben getiri kullanmıyorum. Bana sürekli mesaj atıyor. Yarram aşık herhalde. Dolandırıcı da olabilir. Emin değilim. Yok efendim şu linke tıklayın. Size 1000 TL 2000 TL indirim. O tarz bir şey de olabilir. Yani hemen ne yapıyoruz? <laughs> Hemen, hemen tıklıyorum ben. Yok yok tıklamayın oğlum. Gördüğünüz hiçbir linke tıklamayın. Ben hala korkarım mesela link tıklarken. Hani tanıdığım adam da olsa bir bakarım bu ne linke la falan filan diye. O yüzden her linke tıklamayın. Neden? Yarrağı yersin. Sonra bizi sorumlu bilme kardeşim. Sen gider bütün her şeyin dolandırıcıların eline düşersin. Adamı var ya eskort ederler. Gider iki tane foton moton gider amına koyayım cıbıl. Sen kendine gururlanırsın. Cıbıl fotoda başka biri daha vardır. O başka biri özellikle hemcinsinse yarrağı yedin amına koyayım. <laughs> Oy, bir karşı cinsse kardeşim yine yarrağı yedin. Makara yapak dedik, bir gülek dedik. Anasını sikim, ah bu bize güldü. Ya kanka beşli göndereceğim de. Bak şöyle bir şey yapabiliriz. <clears throat> Sesim yine sikimin başına kaçtı bu arada. Arada oluyor yani. Sebebi ne? Zara. Çok zara içiyorum.
Kanka 5'li açtık ya. Bir tane daha 5'li açtık. Burada gel artık. Lütfen. Sen adamsın. Bak Tactics Mactics eğer Stiletto gelirse mükemmel. Orospu çocuğu. Yarramın kafası başa döndürdün. Ben ne anladım bu işten? 120 geldi, 118 gittik amına koyayım ve bıçak çekmiş olduk. <laughs> Anasını sikeyim. Ne yapıyorsun mesela? Mesela. Birkaç kardeşim burada farklı istek istemiş kardeşlerim. Onu videoda gösteremiyorum. Haberiniz olsun. Yok yani. Burada özellikle olmuyor. Olmuyor. Siz kasa açmayın. Siktir edin amına koyayım. Gelin bak görün. Gerçekten hani adaletliyi görün. Deyin ki oğlum zaten ben bu çocuğu izlediğim zaman kasa açmam. Niye? Çünkü çocuk dürüst bir şekilde gösteriyor iyi kötüyü. <clears throat> Yani o şekilde düşünmenizi istiyorum. İnşallah da o şekilde düşünün. Ha şimdi bak şey diyemem. Kanka şöyle gelenler var bana. Abi CS'de kasa açmak daha kötü. Böyle diyene ben hiçbir şey diyemiyorum çünkü daha kötü. E diyor ben zevkimi almak istiyorum. E CS'de daha pahalı. Burada daha ucuz işte burada seviye kasaları olsun, hediyeler olsun, işte giveaway'den kazanma durumu olsun daha makbul geliyor, daha adil. Öyle diyen adamı savunma yapamam. Çünkü öyle diyen adam haklı. Ama ben de şunu söylüyorum. Hiç yapmama ihtimalin var mı? Diyor yok canım istiyor. Tam o zaman diyorum. Ne diyeyim ben diyor. Hani ben karışmıyorum diyorum. Ben öyle adama bir şey demem. Çünkü ciddi söylüyorum. CS'de hile yoksa bak CS'nin içindeki sistemde hile yoksa beni de siksinler. O kadar eminim ki. Kanka yemin ediyorum orada bir şey var. Oğlum eğer şans oranı olsa kırmızıdan sonra kırmızı bir şey çektin ya mesela. Üstüne bir daha çekebilmen lazım. Lan yok amına koyayım mucize. Bazı kişiler bak şunu saat mesela şu anda 11'de tamam mı yenileme saati. Saat 11'den sonra 11'den 12'ye kadar daha sık bıçak çekildiğini söylüyor. Ben de bunu deniyorum. Ve daha mantıklı geliyor. Daha iyi şeyler geliyor. Mesela sticker falan açtığım zaman da. Saat muhabbeti varsa nasıl adil olabilir en basiti. Ya da ticket muhabbeti varsa peş peşe bıçak da çekebilirsin. Tabii çekebilen var ama mucize. He, benim gibi kalkıp kanka 1500-2000 kasada bir tane bıçak çekersin. Onda da en kötü bıçak olur kasadaki. Götüne girer. Öyle bir şey de yaşayabilirsin. Benim bir tane hesapta hani benim kullandığım Steam hesabından, feinzy hesabından bir kere bıçak çekildi. Diğer hesaplarımda ben çekmedim. Ancak kardeşlerimin hesabında işte ortak kasa falan filan ben artık onlarda yapıyorum. Niye ben mal mıyım amına koyayım? Çünkü benim hesaptan çıkmıyor. Ama bak Barış'ın hesapta 4-5 kere çekilmişliğimiz var oğlum. Ya Barış'la bizim konuşmaları görsem mesela örnek veriyorum. Ben tek başına açsa bile bana resim atıyor abi yine bıçak çektim diye mesela. Adamsın lan. Ben diyorum hayırlı uğurlu olsun mutlu oluyorum.
Tabii ki mutlu olacağım. Kardeşim kazanıyor amına koyayım. Bir zahmet mutlu olayım yani. Bir ara çok güzel bir bıçak çekmişti. Ne şey bayonet Gamma Doppler mı? Doppler Gamma mı? Yok, onu almış da olabilir. Emin değilim. Neyse. Şu an bilmiyorum. Uzun zamandır çekti mi çekmedi mi? Kanka 50'likten patlatacağım. Neden? Çünkü Royal yok. Belki bıçak atar. Dur lan burada. Vallahi bunda dursan da okeydim ben. <clears throat> Ya siktir git. Güzelmiş tam Phase 2. Ya ben bayonet sevmiyorum ya. Allah hoşuma gitmiyor. 3000. Siktir et. Niye sevmediğimi anladım. <laughs> 3000 verilmez ona amına koyayım. 20'likten Royal. Bari buradan Royal. Ya oğlum ilk gün çok güzellerdi. E anasını sikim. Sonrası yok. Krakow. Hiç yoktan iyidir. Şu güzel duruyor. Emerald alabilirim bu arada. God Knife Emerald. Bilmiyorum, emin değilim. Fero'yum. Ha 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 falan filan. <laughs> Çok komiyim amına koyayım. <laughs> 918 olmuş bundan. Fiyat artıyor yavaş yavaş. Ya çok kalmadı envanterimde. Çoğunu hediye ettim. Hediye ettiğim kardeşlerim de güzel bir skin kullanıyorlardır ya. Harbi diyorum, güzel bir AK. Ben çünkü hani AK'yi falan hediye ediyorum. Neden? Kanka güzel AK kullanılır ve fena bir AK değil. Bu arada yarraydık. Haberiniz olsun. Bir gün şurada bir borç modunda hani video patlatasım var ama şu an için zor. Şu an için zor kardeşlerim. Belki ileride bir gün inşallah Allah nasip ederse. Ben siktirdim gittim. Video dışı ben bir şekilde şey yaparım. Kasa masa açarım, kurtarırım. Genelde artık öyle oluyor, öyle söyleyeyim. Valla videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet, seviliyorsunuz. Görüşürük.